Merhabalar, bir kitap bir filme hoş geldiniz. Bu hafta ne izleyelim ne okuyalım da seçmiş olduğum kitap Percy Jakson ve Olimposlular. Percy Jakson ve Olimposlular fantastik bir kitaptır. Bu tarz şeyleri seviyorsanız tam size göre olduğunu düşündüğüm bir kitabı seçtim. Percy Jakson ve Olimposlulara başlamadan önce ben nasıl bu kitaba başladığıma gelelim. Ben fantastik kitapları çok severim ve ararken böyle bir şey, fantastik ne var diye oradaki görevliye sordum ve o bana bir kitap önerdi. Meğersem Percy Jakson ve Olimposluların devam niteliğinde yazarın ilk 5 kitabını yazmış Percy Jackson'ı. 5 kitaptan sonra Kayıp Kahraman diye bir şey yazdı ama aynı kahramanların, yani Percy Jackson'ın da içinde bulunduğu bir olay örgüsünün içinde yer alan bir kitapla rast geldim. Ben ona başladım. İlk 5 kitap. Ve okumadım yani Percy Jakson ve Olimposluları okumadım. Ben ilk önce Kayıp Kahraman 5 kitaplık başka bir serisini yazarın, onu okudum. Ve çok beğendim. Aşırı bir beğendim. Beğendikten sonra baktım ki diğerlerinden bahsediyor. Yani Percy Jackson'ı bilmeyenler bazı şeyleri o kitapta anlamıyor. Yani benim gibi çocuk kitabı olduğu için Percy Jackson'ı okumak istememiştim. Ön yargılı oldum biraz. Ama bu 5 kitap beni çok aşırı bir sardı. Ay dedim, ne kadar güzel anlatım. Yani wow gibi oldum. İlk Percy Jackson'a başlamadığım için dönüp sonrasında Percy Jakson ve Olimpos serisini alıp okudum ve aa bak şurada şunu şunu bahsediyordu, burada bunu bunu bahsediyordu oldum. Yani siz de başlarken önce Percy Jakson ve Olimposlardan başlayın. Yetişkin olmasanız bile önemli değil. Çocuklarınızla birlikte okuyun çocuğunuz varsa. Yoksa fantastik seviyorsanız mutlaka ilk Percy Jackson'dan başlayın. Sonrasında diğer Kayıp Kahraman serisini alın. Çok güzel. Ben yani resmen olayın içerisindeydim. O kadar bir etkili yazmış ki olay örgüsünün içerisinde siz de oradaymış hissini veren bir yazım şey, yani yazar o şekilde yazmış. Tabii çevireni de hafife almayalım. Çeviren de çok büyük etkisi var. Bunu da belirtmek isterim. Aynı şekilde bunun kitabın filmini de yaptılar. Film Percy Jakson ve Olimposluların Şimşek Hırsızlığı'yla başlıyor. Film, iki tane filmini yaptılar. Ondan sonra gişede beklenilen hasılatı yaşamadı, tutamadıkları için, başaramadıkları için devamını yapmadılar. Bu çok üzdü beni. Şu an dizi için çalışmalar başlandı. Dizisini çekecekler diye bir duyum aldım. Belki de şu an gösteriliyor da olabilir de benim de haberim yok. Olabilir. Alta yazarsanız sevinirim. Ne için neden? Percy Jackson'a devam edelim. Filmi izledim ve kitabı okuduğumda aa dedim, gerçekten ilk defa yani birçok filmi kitaptan aktardılar. Kitap uyarlaması biliyorsunuz. Yani en çok yaptıkları Hollywood'un en çok yaptıkları iş bu aslında. Ben en çok genelden beklediğim işte burasını atarlar, şurasını atarlar, şurası olmaz. Yani bilindik bir olaydı. Mutlaka o belirlenen süre 90 dakikayla 2 saat ya da 2,5 saat, hadi taş patlasın 2,5 saatlik bir film. Bu 2,5 saatlik filme ne kadar koyabilirler ki? Düşünün, 500-600 sayfalık bir kitaptan bahsediyoruz. Mutlaka ve mutlaka atmak zorunda kalırlar. Bütün hepsini yaparlarsa zaten 4-5 saatlik bir film süresine denk gelir. Belirtmek istediğim şey, fazla uzatmayın. Belirtmek istediğim şey şudur. Filmde ilk defa yani kitabı direkt aktarıldığı yani ve kitaptan daha iyi filmi bu kadar yani kitaptakini karşılayacak bir film yaptılar ya. Benim düşüncem bu tabii. Ve çok etkilendim. İlk defa yani bir sürü film görmüşümdür kitap uyarlamasıyla ilgili. İlk defa bu kadar özenildiğini ve iyi yapıldığı bir projeydi. Tabii tutmadı. O da ayrı ama görmenizi öneririm. İlk iki film yani sonuçta iki film yapıldı. İkinci filmde biraz hatalar yapıldı. Çünkü ilk kitabı okumadan yapmışlardı. Kitapta başroldeki kız sarışındı ama bizimkisi sarışın değildi. Sonradan kızın saçını boyamışlar. Öyle ufak tefek şeylerle düzeltmeye çalıştılar. Tabii seyirci ne yapıyor? İlkten beklenildiği zaten çok fazla da tutmayan bir şey olunca insanlar artık sinemaya pek gitmiyorlar. Onun yerine internetten Biliyorsunuz bazı platformlar var. Oraya üye oluyorlar. Zaten hepsi oraya düşüyor, filmler, diziler. Ne gidelim sinemaya. Zaten bu hayat pahalılığında da çok fazla kitaba, sinemaya vesaire gidilmiyor. İnsanlar da haklı. Bu da baktığımız zaman 10 kitap. <laughs> Bayağı pahalıya patlayacak bir durum oluyor. Sizlere de yani varsa kütüphanede de mutlaka vardır. Kütüphaneden alıp okuyabilirsiniz. Gerçekten beğeneceğiniz bir durum. Hem kütüphaneye gidin, kütüphanelerde mutlaka vardır. Orada da okuyabilirsiniz. Bunu ben gerçekten okumazsanız kaçıracağınız bir kitap olduğunu düşünüyorum. İlk seri 5 kitaptan oluşuyor. Kitabın adı Percy Jackson ve Olimposlular. İkinci seri kitabın adı Kayıp Kahraman. Yazarın adı Rick Riordan. Yayın evi Doğan Egmont Çocuk Yayınları. Filmin adı Percy Jackson ve Olimposlular, Şimşek Hırsızı. Aldığı puan 4. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.